Sayın Başkan, toplu sözleşme nedir? Süreç nasıl işliyor? Biraz bahseder misiniz?
Elbette toplu sözleşme genelde tekli yıllarda olacak şekilde 2 yılda bir yapılan kamu görevlilerinin geneline ilişkin mali ve sosyal hakların düzenlenmesidir. Bu anlamda bu yılki toplu görüşme de 7. dönem toplu görüşme sözleşmede 1 Ağustos'ta başlamıştır. 14 Ağustos tarihinde heyet geniş katılımla tekrar toplanacaktır. Burada hükümetimiz teklif sunacak. 17 Ağustos Perşembe günü yine aynı şekilde kalabalık oluşmuş olan heyet hükümetin teklifini değerlendirip varsa yeni teklifler üzerinde görüşmeler yapacaklar. 21 Ağustos Pazartesi gününe denk gelen müzakere süreci nihayete erecek ve 22 Ağustos Salı günü mutabakatla sonuçlanmışsa ilan edilecek. Eğer mutabakat sağlanamamışsa 23 ve 25 Ağustos tarihleri arasında toplam 3 günlük ilgili konfederasyonların ve bağlı olan sendikaların bir düşünme süreci olacak. Bu düşünme sürecinden sonra eğer teklif sunulursa 26 Ağustos'ta hakem heyetine gidilecek. 26 ile 31 Ağustos tarihleri arasında da hakem heyetinin değerlendirmesi sonrası nihai süreç 31 Ağustos'ta tamamlanacak.
Teşekkürler Sayın Başkan. 1 Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme görüşmelerinde yetkili sendika Memur Sen 2024-2025 yıllarında toplamda %110 oransal artış